Gel.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Aa, yine ben kazandım.
Ya sürekli kazanıyorsun. Ya bunların hepsini yiyecek miyiz Esin?
Ay yok artık, daha neler. Şevkat yüzünden içimiz dışımız yumurta oldu zaten. Ay ben bir gidip bakacağım bir gelişme var mı diye.
E, tamam, ben de buraları toplarım o zaman.
ben De geleyim ya.
Ben kazandım ha.
Biliyorum, hep sen kazandın zaten bugün. Hadi kolay gelsin.
Selam. Ne diyorsunuz ya? Yaptıklarımız bir işe yarıyor mu?
A- ayakta kalmayın.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkürler.
Evet, evet. İsmail sayesinde tavuklar yumurtlamaya başladı.
Estağfurullah muhtar. E, hep Aşık Veysel'lerin, e, Mahsuni Şerif'lerin, Karacaoğlan'ın sayesinde.
Ya o değil de bir test yapmak lazım ama nasıl yapacağız testi?
E, isterseniz ben o konuda da size yardımcı olurum.
Ne yapacaksın?
E, giderim yanına, Beşiktaş hakkında atıp tutarım, böyle saçma sapan konuşurum, anlarız o zaman.
Sakın ha! Bunu normal zamanda yapsan bile çıldırır.
Evet, Niko doğru söylüyor abisinin. Yani bu kamikaze olur, intihar dalaşından farksız.
E, ne yapacağız o zaman peki?
Ben buldum lan galiba. İsmail çatıya çıkacak.
Nasıl yani?
Ya bu oğlum mecazi anlamda söylüyorum. Zırt pırt çatıya çıkan sen değil misin? Al sana fırsat. Git tezene iste, hadi yürü.
Ya bunun fırsatı mı olur? Saçmalama, bu intiharla.
Ya bana bak İsmail, aranıyorsun ha. Hem beleş olsun hem cam kenarı değil mi? Aa ne güzel İstanbul. Lan, yürü lan yürü yürü.
Hadi hadi.
Neyse şimdi bakacağız.
Şevkat!
Ne var lan?
Tezeneyi bana istemezsen tekrar çatıya çıkarım.
Oğlum. Çık bakalım nasıl çıkıyorsun. Çık! Çıkmazsan adisin. Şevkat! Şevkat! Çatıya Şevkat! Çatıya çıkacak. Çatıya çıkacak. Çık bakalım nasıl oluyor. Çık bakalım. Da bak çatıya. Çık! Çık! Aa! Çık şimdi nereye çıkıyorsun hadi.
Al işte. Al halime bak, al işte. Al, halime bak. Gördün mü, komik mi?
Lan İsmail, oğlum dua et. Şevkat yumurta satıyor. Kömür de satabilirdi kardeşim.
<laughs> Komedyen misin lan sen?
Ağzını burnunu kırarım İsmail.
Şu, şunu gördük ki problem hala <laughs> devam ediyor.
Acaba akvaryum mu alsak böyle insanların sinirlerini yatıştırırmış ya.
Sevdin mi?
Ya sevdim sevmesine de bak şu kara göz var ya, kara gözü karartmış zaten. Belli bütün mamaları onlar gibi. O aşağıda garibi aranıyor ya.
Yok ya, balık onlar. Bulurlar yolunu, doyururlar karınlarını. Sen bak izle ne kadar güzel yüzüyorlar.
Ya güzel diyorsun da bildiğin rızk yiyor ya. Göz karartmış diğerlerinin rızkını yiyor. Ben çok sinirlendim buna ya.
Ay yok, o şey zaten. Bu aşağıdakilerin cinsi küçük.
Cinsi küçük olur mu? Hoppacık kalmış. O da orada sinsi gibi şey yapıyor. Bak rızk ben
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır, hayır tamam.
Yedi öbürlerinin rızkını yedi ya.
Tamam ben bunu alıyorum götürüyorum ya.
Ben onu gelirim ama senin dükkanda da şey yaparım ben onu. Yedi bütün hepsinin rızkını yedi. Kalleş hayvan ya. Aşağıdakiler aç. Bu yukarıda kaymak tabaka bütün şeyi götürüyor. Birlik beraberlik içinde yaşamamız gereken şu günlerde hayvan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.